Ece Nur Türk, Necmettin Erbakan Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Necmettin Erbakan Üniversitesi iki bin on iki yılında kurulmuştur. Köyceğiz yerleşkesinde Mühendislik Fakültesi'nde bulunmaktadır. Gıda Mühendisliği Bölümü, gıda maddelerinin üretiminden tüketimine sağlıklı, güvenilir, kaliteli gıdayı sunmak amacıyla kurulmuştur. Gıda mühendisliğinin geleceğin mesleği olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu bölümü tercih ettim. Uzman akademik kadrosu, gelişmiş laboratuvar imkanlarından yararlanmak için tercih ettim. Uzman akademik kadro ve laboratuvar imkanlarından yararlandım. Onun dışında uygulama derslerindeki teknik geziler, sektörle alakalı bilgi edinmemde fayda sağladı. Mezun olduktan sonra yüksek lisans ve doktora yapıp akademik hayata devam etmek istiyorum. Gıda Mühendisliği bölümünü tercih etmek isteyen arkadaşlar, alanında uzman akademik kadrosu ve gelişmiş laboratuvar imkanları sayesinde Necmettin Erbakan Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünü tercih edebilirler. Sınava girecek arkadaşlarımıza başarılar dileriz. Necmettin Erbakan Üniversitesi, geleceğin.